Bayrağa uzanan eller kırılsın. Bayrağa uzanan eller kırılsın.
Ses.
Bayrağa uzanan eller kırılsın.
Ses kontrol. 1, 1, 2, 3, 4. Ses.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Şimdi basın açıklamasını
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Ruhları şad olsun. Şimdi basın açıklamamızı sizlere iletmek üzere Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şube Başkanımız Sayın Gürsel Öğüt. Buyurun Sayın Başkanım.
Siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımız, basınımızın temsilcileri, Kartal'ın aydınlık yüzleri, Atatürkçüler, yurtseverler, hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşımızın açıkladığı gibi Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanlığımızın sizlere ve tüm kamuoyuyla paylaşmak üzere bir basın açıklaması vardır. Bayrağımıza yapılan bu menfur saldırıyı kınamak için, namusumuzu, şerefimizi, onurumuzu kurtarmak için bir araya geldik. Bütün kamuoyuna, iktidara buradan mesajımızı veriyoruz. Son bir kişimiz ölünceye kadar bu bayrağa, bu vatana, bu laik cumhuriyete sahip çıkacağız. Bunları sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum.